ܫܪܝܪܐ ܘܩܕܡܝܐ، ܡܢ ܐܕܝܘܡ ܒܬܪ ܬܒܝ، ܡܢ ܚܘܒܢܬܐ، ܬܚܪܚ ܩܘܠܢ ܫܪܝܪܐ ܘܩܕܡܝܐ. ܠܐ ܚܙܐ ܠܝ ܐܝܟ ܫܘܦܪܟ ܕܘܢܝܐ ܓܪܫܢܐ، ܥܠ ܒܝܐ ܙܠܡ ܘܬܘܬ.
Hayat boşa geçti, keşke başa dönse dünya. Koca
Dua ediyoruz. Dünya barışı için dua ediyoruz. Ve bu salgının bir an evvel ülkemizi, dünyamızı terk etmesi için dua ediyoruz. Bu göçle ilgili belgesel filmini bize izlettirdikleri için tekrar şahsım ve tümünüz adına Hakan Aytekin Beyefendi'ye ve Özcan Geçer Beyefendi'ye ve bu konuda, bu projede emeği geçen maddi manevi yönden herkese teşekkür ediyoruz. Tümünüze iyi akşamlar, iyi geceler. ܠܝܠܝܐ ܕܢܝܚܐ، sağ olun, var olun.